Bu sunucuyu daha önce gördünüz mü? Bu sunucuyu internette Lady efsanesini ortaya çıkaran kişi koymuştu. Peki bu sunucuya girersek ne olur? Bugün sizin için bu riski alarak bu sunucuya gireceğim. Arkadaşlar, bu benim sunucuya ilk girişim şu anda. Daha önce denemiştim. Sunucu kapalıydı. Şu an giriyor. Girdi galiba çünkü bir mod paketi yüklemesi falan yapıyor şu anda. Büyük ihtimal sunucuya mod kurmuşlar. Açılacak mısın? <gasps> Codeman, Codeman, Codeman. Ne oluyor? Oyun ne oluyor? Burası neresi? Ne oldu az önce? Neredeyim ben? Bakın, şu anda çok acayip bir ortamdayız. Çok acayip. Ne yapacağım ben şimdi burada kapana... Aa, dur bir dakika. Bir dakika dur, tabela var. Bir dakika, ne yazıyor? Rusça bir şeyler yazıyor. Ne yazıyor acaba? Bakın bunu siz çevirin, yorumlara yazın. Yazana kalp atacağım. Başka var mı tabela acaba etraf? Aha, bakın var. Bunlar bizi bir yere götürüyor olabilir mi? Bir dakika. Aha, bir yer var. Yemin ediyorum bir yer var. Bakın bu arada siz yorum atmışsınız. Benim bu sunucu hakkında fazla bilgim yok. Attığınız yorumları deneyeceğim bu videoda. Siz bana böyle bilgilendirici yorumlar, bu sunucuda yapmam gereken şeyleri atabilirsiniz. Şimdi buradan gidiyorum. Bir şey olmadığı için orada konuyu dağıttım. Şimdi burası ne tam olarak? Yani amacı ne buranın? Böyle değişik değişik bir yapı olması mı yani? Bakın burada böyle bir yerler var. Kaçırdığım bir şey mi var benim ya burada? Yani bu yapıyı sırf onun için yapıyor olamazlar. Yani biraz saçma geldi. Arkadaşlar ben biraz geliştim. Kendime eşyalar yaptım. Burada sandıklar var. Ne var bunun? Buralar full sansürlü, göreceksiniz. Hepsinde telefon numarası var. Hepsinde telefon numarası var. Hepsinde artı 7'li. Rusya'nın telefon numarası olması lazım bu. Vallahi Ruslar çok tehlikeli. Vallahi onlara da fazla bulaşmak istemiyorum ama sizin için yapacağım bunu. Bakın çok değişik buralar ya. Şimdi böyle bir odaya geldik de burası boş sanırım. Sabah da olmuş. Akşam da biz girdiğimizde çünkü sunucuya. Aha. Burada böyle bir yer varmış. Yeni keşfettim burayı. Bu ne böyle? Ne sistem bu?
Einstein'ın çalışma planı falan bu. Ne bu böyle? Sandık var burada. Açıyorum. Bu ne? Enter a email address. Bu senaryonun devamını tahmin edebiliyorum ama bir dakika, bir fake hesap açıp geliyorum. Arkadaşlar açtım bir tane fake hesap. Şimdi bunu sanırsam şuradaki örste yapacağız. Şimdi buraya açtığım e-mail adresini gireceğim. Tamamdır arkadaşlar. Girdim. Vallahi bakın ne olacak gram fikrim yok ama kötü şeyler olacağı belli yani. Hiç iyi şeyler olmayacak ama şimdi bunu buraya koydum. Şimdi ne yapacağız? Bu şalteri mi çekeceğiz? Çektim. Successful. Başarılı. Ne oldu şimdi? Bir dakika, bana mail mi geldi acaba? Bir dakika, bir mail kutuma bakalım. Bakın bana mail gelmiş. Gerçekten mail gelmiş. Bakın mailde itaat etmezsen öleceksin yazıyor. Çevirdim ben çeviriden. Kime itaat edeceğim? Codeman'e mi? Ben kimseye itaat etmem vallahi, direkt öldürürüm onu. Kendi korkmuyorsa karşıma çıksın. Ben o karşısından çıktım, o saldıracağım zaman o korktu, beni ışınladı zaten. Belli oluyor da. Şimdi ne yapacağız buradan? O başka tabela falan mı var acaba dışarıda? Onlara bakalım bir. Ama şuraları da bir iyice şey yapmak istiyorum. Araştırmak istiyorum. Tabelalar nerede? Ha tam şurada. Şimdi bir geri gideceğim doğduğum yere yani. Sıradan bir yerde beni doğurmuş olamaz Codeman diye düşünüyorum. Şurada da fidanı gel.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Arkadaşlar görüşürüz ve bay bay.